Doktor Aydın Bıyıklıoğlu, Milli Eğitim Müdürümüz, Komutanımız, diğer dairelerimizin kıymetli müdürleri, Sayın Müftümüz, hocamız, kıymetli Akçaabatlı hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, hanımefendi kardeşlerimiz, sevgili yavrularımız, gençlerimiz, gençlerimiz ve beyefendi kardeşlerimiz. Böyle mübarek bir günde, mübarek bir iftarda, evlerinizde rahatça iftar edebileceğiniz halde kıymetli zamanlarınızı ayırıp buraya teşrif etmeniz münasebetiyle hepinizin ayaklarına sağlık, hepinizden Allah razı olsun. Allah ebedi hayatta bir ve beraberlik mesajı verdiğiniz bu iftarımızda mükafatınızı nasip eylesin. Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak, Akçaabat Belediyesi olarak, Akçaabat'taki mülki idarecilerimiz olarak, siyasi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olarak, daire müdürlerimiz olarak biz sizinle beraber Akçaabat'ta, Trabzon'da Ramazan birliktir, beraberliktir, kardeşliktir. Omuz omuza merhamet içinde birbirimize davranmaktır diye mesajı vermiş oluyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bütün İslam dünyasında da düşmanlıkların, kavgaların, savaşların bitmesini, barışın,
kardeşliğin hakim olmasını
Allah'tan temenni ediyoruz.
Sizlere,
Sizlere
Başbakanımız,
sizlere Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selam, saygı, sevgi ve muhabbetlerini iletiyoruz.
Bunu bir vazife olarak bize
Abi uzak uzak.
Bunu bir vazife Etti.
Mesafe uzak, mesafe.
Bu münasebetle o selam, saygı, muhabbetlerini iletiyor ve kendisine çıkmış olduğu Cumhurbaşkanlığı yolunda
Allah'ın yardımını, Allah'ın yardımını ve Allah'ın yardımını ve sizlerin desteğini çalışmıyor mu?
Başkanım şöyle bu tarafa gelirsiniz belki daha.
Başkanım mesafe uzak ondan.
Evet. Kendisine ke,
Sayın Başbakanımıza çıktığı Cumhurbaşkanlığı yolunda yardımının onunla olmasını temenni ediyoruz.
Allah'ın
Hepinize selam ve saygılarımızı sunarken biz de buradaki arkadaşlarımıza muhterem zevata mikrofonu uzatıyorum.
ben izninizle
Sonunda da duayı yapıyoruz. Önce hemen yanımda meslektaşım olan Sayın Belediye Başkanım Şefik Türkmen abimiz. Buyurun abi.
Evet. Evet, biraz daha, biraz daha ileri gitmemiz lazım herhalde. Bakalım neyi çekiyor. Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Milletvekilim, İl Başkanımız, İlçe Başkanımız, değerli Jandarma Komutanımız, Müftümüz, Milli Eğitim Müdürümüz, daire amirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli muhtarlarımız, hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Bu güzel iftar vaktinde sizlerle beraber olmanın güzelliğini yaşıyorum, mutluluğunu yaşıyorum. Burada, burada şu anda devlet erkanı var, siyasi erkan var, sizler varsınız, halkımız var, bayanlarımız var, beylerimiz var, gençler var. Bu tablo bizim için, bizim için en güzel tablo. Bu işte bu millet kaynaşması, bu halk kaynaşması. Bizim aradığımız tablo bu. En güzel tablo bu. Burada herkes var, komutanımız var, milletvekilimiz var, müftümüz var, siyasetçilerimiz, il başkanımız, herkes var. Burada hep bir arada dinimizin güzelliğini yaşıyoruz. Hakikaten dinimizin en güzel tarafı bu. Bir vesileyle, iftar vesilesiyle bir araya geldik ve birlikte yiyoruz ve bu kaynaşmayı sağlamış oluyoruz. Trabzon büyük şehir oldu. Biraz evvel belediye başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla burada sizlerin arasında gezerken bir ablamız Büyükşehir Belediye Başkanımıza annesini soruyor, babasını soruyor, rahmetli olmuş, ablasını soruyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Akçaabat'ta doğdu. İnşallah bizim bir Akçaabat'ta, tabii Trabzon bizim ilimiz, bizim için çok önemli. Ama ayrıca kendilerinin Akçaabat'ta olması da bizim için önemli bir unsur. Birlikte inşallah birlikte Akçaabat'a güzel hizmetler yapacağız. Bilhassa yeni mahalle olan köylerimizin ihtiyaçları var. Gezerken muhtarlarımız söylüyor, halkımız söylüyor. Yollarda sıkıntılarımız var, altyapı sorunları var. Yeni mahalle oldu orada. İstiyoruz ki oralarda Akçaabat'ta ne varsa, Akçaabat'ın merkezinde ne varsa, Trabzon'un merkezinde ne varsa oralarda onlar olsun istiyoruz. Ama bir toparlanma dönemi geçiyoruz, geçiriyoruz. İnşallah her şey gönlünüzdeki gibi, gönlümüzdeki gibi olacak. Ve ben size tekrar afiyet olsun diyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bu iftarın hazırlanmasında emeği geçen, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere de saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Belediye Başkanımıza böyle bir organizasyonu bizim Akçaabat'ımızda bize verdikleri için teşekkür ediyoruz.
En başta belediye çalışan kardeşlerime göstermiş oldukları emeklerden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Onların da Ramazanı mübarek olsun. Allah nerede oruçlarınızı tutanlara hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Evet Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim ve saygıdeğer memur arkadaşlarım, müdür arkadaşlarımızla birlikte hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun diyoruz. Zamanınızı almak istemiyoruz. Bizler inşallah sizlere layık olarak hizmet etmeye devam ederiz. Akçaabat'a büyük destekleri için sonsuz şükranlarımızı sunuyor. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Değerli misafirler, ismini sayamadığımız uzaktan yakından gelen hemşehrilerim, bu güzel yemeği ilçemizde organize eden başta Büyükşehir Belediye Başkanı ve Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Şefik Türkmen'e bizler de teşekkür ediyoruz. İslam kardeşliktir. Dünyada tüm İslam ülkelerinde maalesef bugünlerde yine bizleri de üzen bir takım olaylar olmaktadır. Ancak ülkemizde çok şükür Allah'a ki huzur içerisinde Ve sağlık içerisinde bir Ramazan'ı daha idrak ediyoruz. Ve bugün hep beraberiz. Allah'ım en kötü günlerimizi böyle etsin. Birlik ve beraberlik içinde olalım. Hepinize ben sevgiyle, saygılarla selamlarımı sunarken bu yemeğin organizasyonunda emeği geçen burada adını saymadığımız asıl kahramanlara, aşçılarımıza da teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve en son olarak da duadan önce Sayın Milletvekilimiz
Hocamız Sayın Profesör Doktor Aydın Bıyıklıoğlu'na
takdim ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Kıymetli Akçaabatlı kardeşlerim, bu güzel Ramazan akşamında birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Öncelikle bu daveti düzenlenmesini emreden Başbakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür etmemiz lazım geliyor. Bizi bu güzel akşamda bir araya getirmemize vesile kıldı. Kıymetli kardeşlerim, bu millete hizmet etmek için yola çıkmış olan biz bu davanın sahipleri, yani sizler milletimizin geleceğini kurtarma noktasında son on yılda, on iki yılda ülkemizi üç Türkiye yapan Sayın Başbakanımıza sahip çıkma noktasındayız. Bakınız, bugün Türkiye öyle bir noktaya gidiyor ki önü durdurulmaya çalışılıyor. Sizlerin duasına muhtacız. Çünkü milletimizin geleceği bu önümüzdeki yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimindedir. Bundan sonrakinde de önümüzdeki on yıl ve yirmi yıl Türkiye'nin bir Almanya, bir Fransa, bir İngiltere, bir Amerika olmasının yolu açılıyor. Fakat bu yolun açılmasını engellemek isteyen, bu zamana kadar engelleyenler yine onu engellemeye çalışacak. Dolayısıyla sizin fazla zamanınızı almak istemiyorum ama mutlaka evlatlarımızın geleceğine sahip çıkmak bizlerin sorumluluğudur, borcudur. Dolayısıyla bu güzel akşamda hem dualarınızla hem bu daveti düzenlemiş olan başkanımıza teşekkür ediyor. Sizlere hayırlı Ramazanlar diliyor, saygılar sunuyorum.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihi kulû veşrebû ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul musrifîn.
Amin.
Vessalâtu vesselamu alâ rasûlinâ Muhammedin illezî yuhibbul esfiyâ ve lâ'iyâl mu'minin. Ya İlahel âlemin, bize verdiğin nimetleri daim eyle. Evlatlarımızı alim ve salih eyle. Bize zalimleri musallat eyleme. Bizleri şu güzel mekanda bir araya getirdiğin gibi vatanımız ve milletimiz için hayırlı ve güzel işlerde bir araya getirmeyi nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyen iç ve dış düşmanlarımıza fırsatlar verme. Milletimizi, memleketimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, terörden, afattan muhafaza eyle. Dualarımızın kabul olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
Kıymetli hemşehrilerimiz, ayaklarınıza sağlık, zamanlarınızı ayırıp teşrif ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hayırlı, kazasız, belasız bir Ramazan sonrasında hayırlı, mübarek bayrama inşallah hepinize eriştirsin. Sağ olun, var olun. Hayırlı geceler.
Sağ olun.